Acele edin çocuklar. Büyük Çin dersten çıkmadan kitabı bulmalıyız. Merak etme. Bu sefer daha tedbirli olacağız. Şimdi dağılabilirsiniz. Şuralarda bir sandık olacaktı. İyice bakın. Yok işte hocam. Sandık bandık yok. <laughs> Kalk şuradan kızım o. İşte kutsal büyüler kitabı. <laughs> Bu kutsal büyüler kitabı tam bir hazine değerinde. Ve artık bizim. Bu kitabın içinde binlerce büyü tarifi var. Bu değerli kitabı hemen çoğaltalım maazallah kaybolabilir hocam. Fotokopisini çektirelim. Evet bu kitabın korsanını yapabiliriz. Bu kitap yüzyıllardır çoğaltılamıyor çocuklar. Çoğaltmaya kalkanlar da lanetlenip en basit büyüyü bile yapamıyorlar. Peki ne yapacağız hocam? Bu kitaptan etkili bir büyü seçip büyük cine yapacağız. Böylece büyük cin toplanacak olan cinler konseyine katılamayacak. <laughs> <laughs> Katılamayınca ne olacak? Onun yerine siz katılacaksınız hocam. Evet, evet siz, siz katılacaksınız, katılacaksınız hocam. hocam. <gülüyor> <gülüyor> Aferin size. Konsey toplantısında büyük cinin emekli olmak istediğini söyleyip yerine ben geçeceğim. Ve böylece biz kötü cinler cin akademisini ele geçirmiş olacağız. Yaşasın kötü cinler. Yaşasın kötü <gülüyor> cinler. <gülüyor> Şişt, büyük cin geliyor. Çabuk kaybolalım. <laughs> evet cin, anlat bakalım. Dünyada işler nasıl gidiyor? Nasıl gitsin be büyük cin? Üç günlük dünya. Bugün gitti kaldı iki gün. <laughs> ah Cino senin şu soğuk esprilerin yok mu? Yalnız e, sıcakta soğuk espri iyi gider diye düşündüm Gülperi. <laughs> Yeni yapacağım espriye, buz alır mıydın büyükcin? <laughs> Kitaptaki en etkili büyüyü seçip Büyükçin'e yapmalıyız. Heh, buldum. Dondurma büyüsüne ne dersiniz? Dondurma büyüsü Bayılırım dondurmaya. Benimki kakaolu olsun hocam. Saçma sapan konuşma gizmo. Dondurma yemeyeceğiz. <laughs> büyük cini dondurup etkisiz hale getireceğiz. Şimdi el ele tutuşup dediklerimi tekrar edin. Akala kukala dondurma. Akala kukala dondurma. Akala kukala dondurma. Akala kukala, kukala, kukala dondurma. Bak Gülperi, Cino, bu kitapta takıldığım bir şey var. Bu Çin. Büyük Çin. Eyvallah olsun dondu adam. Tamam kabul ediyorum. O kadar çok soğuk espri yaptım ki Büyük Çin dondu değil mi? <laughs> ne esprisi Cino? Büyü yapmışlar Büyük Çin'e. Dondurma büyüsü baksana. Dondurma büyüsü mü? Demek çalışmaya başladın. Ee garsonluk nasıl gidiyor bakalım? Gayet iyi. <laughs> hey garson parçası bakar mısın? <laughs> Gayet iyi de şu namert mertli arkadaşı Sefil olmasaydı daha iyi olacaktı. Sana söylüyorum garson parçası baksana bir. Gene ne var ne oldu gene ne var ya? Bu çay soğuk. Bunu içersem kesin bademciklerim şişer. Böyle bir şey de ancak senin bademciklerinden beklerim zaten. <laughs> Ya az önce getirdim daha bu çayı. Nesi soğuk bunun ya? Ya bu çay soğuk diyorum. Garson parçası. Git bana sıcağını getir. E, bana da sıcak getir. Benim en az 71 derece olsun. <laughs> Benimki de 81 derece. <laughs> sizin zeka derecenizde bir arzu olduğu kesin arkadaşlar. Of of. Bu yaptığınız çok ayıp Resmen eziyet ediyorsunuz Barış'a ya. Ederiz tabi. O burada bize hizmet etmekle görevli. Değil mi Emre? Tabii canım. Sıradan bir garson parçası o kadar. <laughs> garson parçası diyerek aşağılamanız da çok ayıp. Çalışıp alnının teriyle para kazanıyor Barış. Ben bunda bir tuhaflık göremiyorum. Hırsızlık yapmıyor ya. Hırsızlık yapmıyor ya. Hırsızlık yapmıyor. Ya. Tamam Alara gel. Gel sen bana biraz. Daha... Demek ki Barış bir hırsızlık yapsa Alara onu sevmeyecek. Belki de ondan vazgeçecek. İyi ama Barış hırsızlık yapmaz ki. Biliyorsun ki dürüst bir çocuktur. Yapacak. Biz yaptıracağız. Hem de öyle bir hırsızlık yapacak ki... ...Alara'nın gözü önünde küçük duruma düşüp rezil olacak. Alara da böyle bir çocuğu sevmez herhalde. <laughs> Büyüksün Mert. <laughs> Büyüm tabii. <gülüyor> <gülüyor> Dondurma büyümüz tuttu çocuklar. Büyük cinin haline bakın. Kardan adam gibi oldu vallahi. <laughs> Diprizden çıkmış balığa döndü zavallı. 200 yıl boyunca buzları erimez artık. <laughs> 500 yıl geçse de çözülmez. Ancak yeni bir büyüyle eski haline gelir. O da kutsal büyü kitabında var. O kitapta bizde. Bence bu olayı kutlamalıyız hocam. Bu sefer servisler benden. <laughs> Cinak Edebesi'nin yeni müdüresi Sıvırcının şerefine kaldırıyoruz arkadaşlar. Sıvırcının şerefine! <gülüyor> <gülüyor> eski haline döndüremiyorum. Ee, şey yapalım Gülperi, büyük cinin üzerine sıcak su dökelim, kesin buzlarını çözer. <laughs> sıcak su mu dökelim? Ya da mikrodalgaya sokalım büyük cini, buzlar kesin erir fırının içinde. <laughs> İç saçmalama Cino, saçmalama. Büyü büyüyle bozulur. Büyü büyüyle bozulur. Büyü bozmalı, bir yolunu bulmalıyız. Ne olabilir? Buldum! Ne? Ne, ne, buldun? Kutsal Büyüler kitabında bu büyünün çözümü mutlaka vardır. Büyük cin hep burada saklardı kitap? Kutsal büyüler kitabı çalınmış Cino. Belki, belki biri okumak için almıştır Gülperi. Saçmalama Cino. Çizgi roman mı ki bu biri okumak için ödünç alsın? Kesin sıfırcının işi bu. Kitabı çaldı ve büyük Cine büyü yaptı. Her şeyi gören maskenin gözlerini kapatmasalardı... Kutsal Büyük Kitabı'nı kimin çaldığını anlardık Sıfır Cinin işi bu diyorum Cino! Büyük Cin'i dondurup Cin Genel Konseyi'ne kendisi katılacak! Böylece konsey üyelerini kandırıp Cin Akademisi'ne müdür olacak! Garson! Garson! Hemen hemen gel! gel. Bu ne efendim! Hamburger. Hamburgerler nerede kaldı ufaklık? İki hamburger hemen geliyor efendim! Garson! Buyurun efendim! Ben bir çay söylemiştim. Bir çay hemen geliyor. <laughs> hemen. Ben bakar mısın? Bir dakika bakacağım. Şşş Barış. Müşterilerle ilgilensene yavrum. Ya daha iki gözüm, iki bacağım, iki de kolum var. Nasıl yetişeyim hepsine İlhan abi ya? İki bacağı, iki kolum var. Ama beş kişilik dilim var değil mi? Buyur yavrum ne istedin? Bize bir hamburger, iki tane de kola. Tamam canım. Yok böyle olmayacak. En iyisi Cino'yu çağırıp yardım isteyeyim. Hadi hadi hadi.